10. Ufka Yolculuk Yarışması, Ortaokul Düzeyi, Eyvah Ceviz Çatırdıyor kitabı, 7. Bölüm, Yol Arkadaşını İyi Seç. Afife okuldan geldiğinde gözleri kızarmıştı. Saçları terden ıslanmış, alnına dökülmüştü. Çantasını kapısının önüne öylece bıraktı. Hırkasını da çantasının üzerine fırlattı. Tek kelime etmeden banyoya gitti. Elini yüzünü yıkadı, odasına geçti. Peşinden gittim. Neyin var Afife? Of, sadece biraz yorgunum, dedi. Benden kurtulmak istiyordu sanki. Yok yok, bir şey olmuş. Biz arkadaş değil miyiz? Anlat hadi diye ısrar ettim. Arkadaşım Gül için endişeliyim. Bence başı dertte ama ona bunu bir türlü anlatamıyorum. Nasıl yani? Başında bir dert var ama o bunu bilmiyor mu? En iyisi baştan anlatayım. Gül mahallesinden yeni arkadaşlar edindi. Yaşça bizden biraz büyükler. Gül onları çok eğlenceli buluyor. Yeni arkadaşlarıyla vakit geçirirken mutlu olduğunu söylüyor. Ama ben bu yeni çocukların Gül'e uygun arkadaşlar olmadıklarını düşünüyorum. Arkadaşımı kıskandım desene. Tamam, biraz kıskanmış olabilirim ama konu bu değil. İlk başta Gül'ün heyecanı hoşuma bile gitmişti. Onu böyle mutlu görmek güzeldi. Konu ne öyleyse? Çocukların kötü alışkanlıkları varmış. Bunu sana Gül mü söyledi? Evet, kendisi anlattı. Yoksa nereden bilebilirim? Seni endişelendiren bu durumu Gül zaten biliyorsa sorun nedir? Biliyor ama onları kaybetmemek için sesini çıkarmıyor. Onlardan biri olmak Gül'e kendini önemli hissettiriyor. Gül'ün zarar görmesinden ve onlara benzemesinden çok korkuyorum. Şimdi anladım. Üstelik onlarla birlikteyken kendisi gibi davranmıyor. Nasıl yani? Mesela Gül çevreye karşı saygılıdır. Tabiatı da çok sever. Yediği dondurmanın ambalajını çöp kovası bulana kadar cebinde taşır ve asla yere atmaz. Ama bu yeni arkadaş grubundan iki çocuk sırf eğlenmek için geçen gün mahalledeki bir ağacın dalını kırmışlar. Gül engel olmamış mı onlara? Ne yazık ki susmuş. Neden onları uyarmadığını sorduğumda sessiz kalıp konuyu değiştirmeye çalışıyor. Gül onlar tarafından dışlanmamak için böyle yapıyor biliyorum. Durumu akıllıca değerlendirebilmesi için elimden geleni yapıyorum ama o hiç mantıklı davranmıyor. Pek sağlıklı düşünemiyor anlaşılan. Hani dün insanları eleştirel düşünmekten alıkoyan sebepler hakkında konuşmuştuk. İşte onlardan biri de akranları tarafından dışlanmaktır. İnsanlar bu kaygı ile genelde doğru ya da yanlış gözetmeden durumları olduğu gibi kabullenme yolunu seçerler.
Arkadaşlarının hatalarını görmek veya görebileceği zararı kabul etmek istemezler. Sırf onlardan biri olabilmek için hatalarına göz yumarlar. Peki arkadaşıma nasıl yardımcı olacağım? Arkadaşının iyiliğini düşünmen ve ona yardım etmek istemen elbette çok güzel Afife. Ama bazen doğruları ve yanlışları insanların kendi kendilerine bulmaları gerekir. Yaşayıp görmeleri gerekir. Sen elinden geleni yap elbette ama kendini harap etmenin ona da sana da bir faydası yok. Hiçbir şey yapamazsam içim rahat etmeyecek. Gül'e o izin verdiği sürece kim olduğunu hatırlatmaya çalış. Eğlenmenin, iyi vakit geçirmenin hayatta her şey demek olmadığını da, arkadaşlarının kötü alışkanlıklarının zamanla kendisine zarar vereceğini, hatalarının gözünde normalleşeceğini de. İnsanlar karşı oldukları pek çok şeye sürekli maruz kaldıklarında zamanla alışıyorlar. Ne demiş atalarımız? Üzüm üzüme baka baka kararır. Haklısın Robo Refik. Gül ile konuşup onun bu yeni arkadaşlarıyla olan ilişkisini sorgulamasına, akıllıca değerlendirip bir sonuca varmasına yardımcı olacağım. İnşallah Gül tez vakitte hatasını görür. Onunla konuşmaya sabırla devam etmelisin Afife. İlk başta direnç gösterse bile zamanla seni anlayacağına eminim. Arkadaş seçimi ne kadar önemli. İçim biraz rahatladı seninle konuşunca. Çok teşekkür ederim Robo Refik. Etkinlik. Yol arkadaşını iyi seç. 1. Görünmez olsaydın bu duruma nasıl müdahale ederdin? 2. Boyu kasaya yetişmeyen küçük bir kız var. Masal kahramanı olsaydın ne yapardın? 3. Çöp kutusu olsaydın ne yapardın? 4. Sırtına haddinden fazla yük yüklenmiş bir eşek dili dışarıda yürümeye çalışıyor. Hayvanlarla konuşabilme özel gücün olsaydı ne yapardın? 5. Egzozundan kara dumanlar çıkan bir otomobil havayı kirletiyor. 10 yaş büyük olsaydın ne yapardın? Eyvah Ceviz Çatırdıyor kitabı 7. bölümün sonuna geldik.